Herkese merhaba, ben Resul Bulut. Bugün Euroleague'de oynanacak dört karşılaşma için yorumlarımı ve seçimlerimi sizler için hazırladım ama isterseniz öncelikle muhteşem geçen düne bir dönelim. Bu arada hala kanala abone olmadıysanız abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Bu şekilde daha fazla kişiye ulaşmış oluruz. Dün sizlere Euroleague, Eurocup ve FIBA Şampiyonlar Ligi'nden seçtiğim beş maç için yedi tahmin önermiştim ve bu yedi tahminin altısı başarılı oldu. Ayrıca günün teklisi ve günün ikilisi de yüzümüzü güldürdü. Asvel Bayern Münih mücadelesinde yetmiş altı buçuk alt seçimim vardı. Karşılaşmada yetmiş dört yetmiş beş sonuçlandı ve seçimimiz kazandı. Panathinaikos Virtus Bologna maçında ise yüz elli dört buçuk üst bahsini önermiştim. Mücadele seksen sekiz seksen beş bitti. Üçüncü periyot sonunda hem dokuz sayı çıktığında muhtemelen birçok kişi maçı kapatmıştır ama son çeyrek iki takım hücumda krize girmişti. Neyse ki uzatma sonunda bahsimiz geldi. Baskonya Zalgiris Kaunas mücadelesinde Baskonya ilk yarı kırk bir buçuk üst tercihim vardı. Baskonya ilk yarıda kırk iki sayı atarak bahsimizi getirdi. Son üçlü atan Darius Thompson'a da teşekkür ediyoruz. Bu karşılaşmada ayrıca Baskonya kazanır seçimini de önermiştim. O tahminimiz de ikinci yarıdaki etkili oyunla gelmiş oldu. Türk Telekom Trento mücadelesinde ev sahibi seksen dört buçuk üst tercihim vardı. Mücadeleyi Türk Telekom seksen bir altmış altı kazanırken bu karşılaşmada dün önerdiğim yedi seçim arasından yatan tek maçımız olmuş oldu. Nazarlık olsun diyelim. Son seçimim Galatasaray Hapoel maçından gelmişti. Galatasaray'ın yüksek skor üreterek kazanmasını beklediğimi belirtmiştim. Nitekim temsilcimiz mücadeleyi seksen sekiz yetmiş beş kazanarak hem ev sahibi seksen iki buçuk takım üst tercihimizi hem de eksi beş buçuk handikaptan maç sonu bir tercihimizi getirmiş oldu. Günün teklisi olarak Baskonya ilk yarı kırk bir buçuk üst tercihi bizi yanıltmadı. Günün ikilisinde ise Galatasaray seksen iki buçuk üst ve Baskonya kazanır ikilisini e, kombine etmiştik ve güzel bir kazanç elde ettik. Umarım bugünü de güzel bir şekilde geçiririz. O zaman daha fazla vakit kaybetmeden bu akşamki maçlara geçelim. Bugünkü ilk karşılaşmamız Kızıl Yıldız Maccabi Tel Aviv. Kızıl Yıldız ilk yedi maçta altı mağlubiyet aldıktan sonra yaşadığı koç değişikliğinin ardından çıktığı iki maçta kazanmayı başardı. Geçtiğimiz hafta yeni koç Duško Ivanovic yönetiminde çıktıkları ilk karşılaşmada Asvel karşısında devreye on beş sayı farklı girdikleri mücadelede son çeyrek sekiz sayı geri düşmelerine rağmen son dört dakikadaki on dört ikilik seriyle kazanmışlardı. Salı günü Alba Berlin deplasmanında epey çekişmeli geçen mücadeleyi uzatma sonunda kazanmayı başardılar. Luka Vildoza ve Nemanja Nedovic ikilisinden toplam otuz sekiz sayılı katkı geldi. Luka Mitrovic de çok verimli oynadı. Konuk Maccabi Tel Aviv ise üç maçlık galibiyet serisinin ardından Salı günü iç sahada epey çekişmeli geçen mücadelede Olympiakos'u Real Madrid karşısında aldıkları farklı mağlubiyet sonrası Salı günü sahada Kızılyıldız karşısında kazanabilecekleri maçı uzatma sonunda kaybettiler. Jalen Smith'in yirmi iki sayılık performansı galibiyet için yeterli olmadı. Luke Sikma on sayı, beş rebound ve yedi asist performansıyla yine Önceki yayınlarda da e, Milano'yu konuşurken belirttiğim gibi Koç Messina e, modern basketbolun çok gerisinde kalmış gözüküyor. Oyuncular özgüvenlerini yitirmiş durumda. Muhtemelen şu anda Koç Messina dışında başka biri olsaydı e, çok daha önce kovulmuştu. Teneke bağlamışlardı. Temsilcimiz Fenerbahçe ise Euroleague zirvedeki yerini korumaya devam ediyor. Geçtiğimiz hafta Panathinaikos karşısında görkemli bir galibiyet almışlardı. Salı günü Monaco deplasmanında harika bir üçüncü çeyrek oynayarak e, farkı on dokuz sayı çektikten sonra son çeyrekte rakibin geri dönüşüne izin vermelerine rağmen e, kazanmayı başardılar. beş farklı oyuncudan çift tane skor katkısı geldi. Süre alan tüm oyuncular iyi katkı verdi. Nigel Hayes Davis çok iyi maç çıkarttı. Nick Calathes on beş sayı, yedi asist, üç rebound ve iki top çalma istatistikleriyle mücadeleyi yirmi beş verimlilik puanıyla tamamladı. Carson Edwards da son maçlarda işin içine dahil oldu. Ev sahibi ekipte Gigi Datome, Billy Baron, Shavon Shields ve Stefano Thornton sakatlıkları devam ediyor. Fenerbahçe tarafında Bjelica dışında Dyshawn Pierre de forma giyemeyecek. Milano kaybettiği son beş karşılaşmada sadece altmış bir sayı ortalamasında kaldı. Temsilcimizin rakibini düşük skorda tutarak mağlup etmesini bekliyorum. Önerim Milano yetmiş üç buçuk alt olacak.
Euroleague'de gecenin son maçı Real Madrid Partizan. Sezonu iyi bir giriş yapamayan Real Madrid son dört maçını kazanarak çıkışa geçti. İç sahada aldıkları Anadolu Efes ve Alba Berlin galibiyetlerinin ardından Salı günü Valencia deplasmanında da kazanmayı başardılar. Aslında mücadele çok kararlı bir başlangıç yaparak ilk çeyrekte yakaladıkları farkla beraber mücadeleyi uzun süre çok rahat götürmüşlerdi. Fakat son çeyrekte rakibin geri dönüşüne izin verdiler. Ama bir şekilde kazanmanın yolunu buldular. Dzanan Musa yirmi sekiz sayı altı asistlik harika performansıyla takımın hücumunu sürükledi. Gabriel Deck de on altı sayı ve on reboundluk performansıyla çok iyi katkı verdi. Konuk ekip Partizan Olympiakos deplasmanında eksiklerden de kaynaklı çok ağır mağlubiyet aldıktan sonra geçtiğimiz hafta iç sahada Maccabi Tel Aviv karşısında çekişmeli geçen mücadeleyi kazanmıştı. Salı günü Barcelona deplasmanında çift tane farklı kaybettiler. Mücadeleyi başlangıç yaparak ilk yarı skor içinde kalsalar da ikinci yarıda teslim oldular. Çok düşük yüzdeyle hücum ettiler. Danilo Andusic yirmi üç sayılık performansla Euroleague kariyer rekorunu kırsa da diğer oyunculardan destek gelmedi. Takımın önemli iki ismi Kevin Punter ve Dante Exum on ikideki saha isabetiyle oynadılar. Real Madrid'in kendi evinde çift tane farkla kazanmasını bekliyorum. Bu akşam Euroleague'de oynanacak dört karşılaşmayı sizler için yorumladım. Yine en güvendiğim seçimleri de ayrıca paylaştım. Sizler de tek tıkla kanala abone olup videoları beğenirseniz daha fazla kişiye ulaşma şansınız olur. Bu arada bildirimleri de açmayı unutmayın. Herkese bol şans.